Evde vakit geçirmek adına, ev ekonomisine katkıda bulunmak adına ilk etapta e, internetten izlemiş olduğum videoları kendi tarzıma uyarlayarak örmeye başladım. İlk önce yakın çevrem e, sipariş vermeye başladı. Sonrasında şehir dışına ve ülke dışına siparişler almaya başladım. Almanya, Avustralya, Rusya'ya gönderdim. Ortalama sekiz ila on dört iş günü veriyoruz biz. Ee, özenerek hazırlıyoruz. Yani ambalajından tutun da ipine varana kadar. Genelde zaten anti alerjik ipler kullanıyoruz. Alerji yapmasın bebeklere diye.